Canım Anne Takı Tasarım Atölyesi'nden herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle yine zincirle yapacağımız farklı bir bileklik modelini paylaşacağız. Modelimiz bu. Yine elimizde bir miktar zincir parçamız var. Bu defa bir tığ yardımı ile çalışacağız. İnce bileklik ipimiz var bu defa. Evet, ipimizi alıp başlıyoruz. Bu alt kısımdan bir bağlayacağım ipimi. Altından geçirip iki zincirin arasından başlangıç kısmını buraya sabitleyeceğim. Açılmaması adına. Evet. Ve başlıyoruz. Zincirimizin arasından tığımızı geçeceğiz. İpimi alacağım ve buradan bir ilmek çıkardım. Tekrar ikinci zincirden arasından bir ilmek çıkarıp buradaki ilmeğin arasından geçeceğim. Şu şekilde, yani zincirin içinden, metal zincirimizin içinden ip ve tığımız ile zincir çekeceğiz. Evet. Sırasıyla bütün zincirlerden geçiyorum ve yukarıdaki ilmeğimin içinden geçiriyorum bu ipi.
Renkli bileklik ipleriyle de çok şık duran bir model bu. Şu anda elimde bu ip olduğu için ben bunu kullanıyorum. Siz dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Evet, hemen burada bir hata yaptım. Gördüğünüz gibi zincirim dönük bir şekilde hemen geri çıkıyorum. Zincirlerimin düzgün durması gerekiyor ki onun için şu şekilde düzelterek sürekli yapmalıyım. Sonrasında bilekliğimde dönük durmasın. Gördüğünüz üzere bilekliğimiz oluştu. Evet, zincirimizin sonuna geldikten sonra ipimizi keseceğim ve orada yakacağım şu şekilde. Bunu dibine kadar gelmeyebiliriz. Hatta gelmemeliydik. Hemen şöyle yapalım. Bir iki zincir boşluk bırakıp şu şekilde aradan geçerek yapayım. Çünkü bu son kısımda bilekliğin boyu, boyunu ayarlayabilmek adına bileğinize göre biraz zincir bulunması her zaman avantajlıdır kullanım açısından. Evet, bilekliğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi kullanıma hazır her ikisi de bu şekilde. Renk renk yapıp çoklu olarak da takabileceğiniz bir model. Yapmak isteyenlere kolay gelsin şimdiden.